Cilt kuruluğunuz varsa, sarkmalar başlamışsa, akneler, sivilce izleriniz var ise cilt tonunuzu açacak, kırışıklıkları en aza indirgeyecek olan, pürüzsüz bir cilde kavuşmanızı sağlayacak olan çok güzel bir maske. Aloe vera bitkisi kullanıyorum, aspirin kullanıyorum, bal kullanıyorum ve eğer varsa bir de E vitamini kullanıyorum bu tarifte. Öncelikle aloe vera bitkilerimi dik bir şekilde bir bardağın içerisinde on on beş dakika kadar bekletiyorum ki o ucundaki sarı sıvıyı akıtabilelim. Çünkü fazla lateks alerji yapabilir. Yaprakları güzelce yıkıyorum ve artık görüyorsunuz o güzel jeli içerisinden çıkartma zamanı. Ben bu jeli birkaç farklı şekilde çıkartıyorum. Dilerseniz böyle ezerek akmasını sağlayabilirsiniz. Sonrasında kullanımı daha basit oluyor. Benim en çok sevdiğim yöntem açıkçası bu şekilde jeli pürüzsüz bir kıvam halinde çıkartıp sonrasında direkt uygulayabilmek. O yüzden daha çok tercih ediyorum. Dilerseniz bir bıçak yardımıyla içini açarsınız. Böyle daha ince yapraklar için tam kesme yapmıyorum da böyle ortadan ayırıyorum ve bıçağın sırt kısmıyla, sivri olmayan kısmıyla jeli sıyırıyorum. Bu da bir diğer yöntem. Veya bir soyucu yardımıyla yan kısımdaki o dikenli alanı çıkartıyorum. Gene ortadan ayırıp bir kaşık yardımıyla jelini çıkartıyorum bu şekilde. İster kaşık, ister bıçak arkası, isterseniz de sıkarak içindeki jeli alıyoruz. Yaklaşık iki yemek kaşığı dolusu aloe vera jelim var. İçerisine iki tane aspirin ekliyorum. Dışı kaplı olan aspirinlerden kullanmamamız gerekiyor. Ve aspirini tahta bir kaşık yardımı ile eziyorum, pürüzsüz hale getiriyorum ve iyice karıştırıyorum. Şimdi ise bal ekliyorum. Bir tatlı kaşığı dolusu bal ilave ediyorum. Hem enflamatör özellikleriyle sivilce ve akneleri giderecek hem de cildimin sıkılaşmasını sağlayacak olan balı ilave ettim, karıştırdım ve E vitamini, bir tane E vitamini kapsülünü ortadan deldim. Hepsini yapmıyorum. Yarısını bırakıyorum, bu şekilde bekletiyorum. Çünkü sonrasında krem yerine E vitamini kapsülü kullanıyorum ben.
Her zaman olduğu gibi temiz cildime uyguluyorum maskemi. Peki bu hazırladığımız maskenin cildimize olan faydaları neler? Aspirinin enflamasyon karşıtı bir etkisi vardır. Egzama ve akne, rozasea gibi hastalıklarda yardımcı olabilir. Ayrıca kızarmış, kaşıntılı cildi de yatıştırır. Aspirin maskesi cildinizi ölü hücrelerden arındırır, yeniler ve daha genç görünmesini sağlar. Gözlerinizin altında mor halkaları gidermeye oldukça yardımcıdır. Aspirinin renk açma özelliği de vardır. Pigmentasyonla ilgili sorunlarınız varsa size yardımcı olabilir. Yaşlanmanın etkileriyle ve serbest radikallerin verdiği hasarla savaşarak kırışıklıkları ve çizgileri en aza indirgeyebilir. Maskemi gözaltı, boyun, dekolte tüm yüzüme güzelce sürdüm ve masaj yapıyorum daha iyi etki edebilmesi için. on dakika sonra ikinci kat uygulamasına geliyoruz. Tekrardan kalan tüm maskeyi aynı şekilde ellerime, yüzüme sürüyorum. Verdiğim ölçüler tam yeterli geliyor arkadaşlar. Tabii elimizi, yüzümüzü güzelleştirdik. E, ayak bakımımızı da yapalım aynı zamanda. Topuklarınıza inanılmaz etki ediyor. Yumuşacık yapıyor arkadaşlar. yirmi dakika bekletiyoruz ve sonra önce ılık, sonra soğuk suyla yüzümüzü yıkıyoruz ve bir peçete yardımıyla kuruluyoruz. Kalan E vitamini ellerimi damlatıyorum ve avucumun içerisinde biraz ısıttıktan sonra yüzüme baskı uygulayarak, masaj yaparak yediriyorum. İşte maskenin etkisini de arttırdık. E vitamini ile son işlemi de yaptık. Çok daha pürüzsüz, sağlıklı, genç bir cilde kavuşmanıza yardımcı olacak bir maske. Ben kullanıyorum, çok faydasını görüyorum. İstiyorum ki siz de kullanın ve faydasını görün umarım. Ve umarım kullanır ve siz de alta o değerli yorumlarınızı paylaşırsınız. Hoşça kalın.